Merhabalar güzel dostlar. Çok teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. Aha, birisi Gamze'deymiş, deva bulmamış. Gamze'de. Gamze'de. Teşekkürler efendim. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Gamze'ye teşekkür. Ben de yeni bir şey öğrendim Gamze'de. Ziyaretin kısası makbuldür diyoruz ya. Ziyaretin kısası. Şu ana kadar hep şöyle biliyorduk. Kısa olanı makbul zannediyorduk. Meğerse kısas, yani ziyaretin kısası, kısasa kısas. Yani ben seni ziyarete geldim, sen de beni ziyarete gel. Böyle Gamzede gibi ziyaretin kısas. Evet, şu an siz benim misafirim oluyorsunuz. O zaman ben de kısas olarak size ziyarete gelmem gerekiyor. Burada olduğunuz için teşekkür ederim güzel dostlar. 3 günlük bir program yapalım dedik güzel dostlar. Efsane bir hayat kurgulamak. Yani açıkçası bu kendi kendime nasıl bundan sonrası hayat efsane olur diye düşünürken karar verdim kendi kendime efsane bir hayat. Çünkü biliyorsunuz herkes kendi yarasını kaşımayı sever ve kişi kendinden bilir işi. Aslında anlatacaklarım aynı zamanda kendime nasihatlar. Kendime, sizin üzerinize belki kendime nasihat veriyorum. Efsane bir hayat nasıl kurgulanır? Yani gerçekten güzel dostlar, bir hayat tecrübemiz var. Bugüne kadar bu hayattan çok şeyler öğrendik. Hayat bize çok şeyler öğretti. Ve bu öğrettikleriyle bundan sonrasını nasıl kurgulayabilirim? Ne olursa efsane bir hayat olur. Öncelikle şunu sorayım güzel dostlar. Efsane bir hayatımız olması için bundan sonrasının ne olması lazım? Yani ne olursa dersin ki ya bu hayat efsane oldu. Daha güzel bir hayat yaşanılamazdı. Ne olursa böyle bir şey dersin. Önce buna karar vermeye ihtiyacımız var güzel dostlar. Nasıl bir hayat benim için efsane olur? Bundan sonrasında nasıl bir kariyer istiyorum? Nasıl bir zenginlik istiyorum? Nasıl bir huzurluk? Nasıl bir aşk istiyorum? Nasıl bir coşku istiyorum? Bundan sonrası için ne istiyorum? Ona karar vermek ve sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim güzel dostlar. Sona odaklanmak, sonuca odaklanmak. Yani ne istiyorum? Ve ona odaklan, nasıl olacağına değil de yani bu nasıl olur, bu efsane hayat nasıl olurdan ziyade sonunda ne olsun istiyor isem onu görmeye ihtiyacım var. Biliyorsunuz güzel dostlar, bizim bilinçaltımızda ne varsa biz onu yaşıyoruz. Ve bilinçaltını bir şey ikna etmeden bunu elde etme şansımız yok ve bilinçaltı da resimlerle çalışıyor.
Bilinçaltı kelimelerle, sözcüklerle çalışmıyor. Bilinçaltı bir kelime söylediğimizde, bir sözcük söylediğimizde nasıl bir resim geliyorsa onunla çalışıyor. Ve bizler de nasıl bir hayat istiyoruz? O sonuca odaklanmak. Yani istediğim hayatta efsane hayat, nasıl bir hayat istiyorum onu resim olarak görmek, resim olarak belirlemek veya ya bunu elde edebilir miyim, elde edemez miyimden ziyade o sonuca odaklanmalıyız. İlk önce ne istiyorum ben? Ne olursa efsane bir hayat olur, ne olursa güçlü bir hayat, zengin bir hayat olur senin için. Ve bunun için de güzel dostlar, biliyorsunuz dün de belki Instagram'da bir canlıyayın yapmıştım ve kendime sorduğum bir soruydu benim. Yani efsane bir hayat için ne olmalı diye kendime sorduğumda ilk beynime hücum eden cümle şu olmuştu. Hazreti Yusuf gibi yaşamak. Hazreti Yusuf gibi yaşamak diye ve Hazreti Yusuf ne yapmıştı? Yani düşünün güzel dostlar, onun hayatı efsane bir hayattır değil mi? Yani Mısır'a sultan oluyorsun. Çaresizsin, kölesin, zindandasın, mahkumsun ama sonra sultan oluyorsun. Bir devletin başına geçiyorsun. Bir kişi nasıl kölelikten sultanlığa yükselebiliyor ve ne yapmıştı da bu olmuştu diye kendi kendime sorduğumda gelen diğer cevap da şu idi. O gelecek planları yapmadı. Anda olanı, anda kaldı, anda yaşadı. Şu an ne yapması gerekiyorsa onu yaptı. Geçmişi sorgulamadı, eleştirmedi, kötülemedi. Gelecek için de kurgular yapmadı. Ne yaptı güzel dostlar? Şu anda ne yapabilirim? Şu anda. Bu şartlarda, bu imkanda neler yapabilirim? Yani başımızda şu an sıkıntılar olabilir, dertlerimiz olabilir, acılarımız olabilir. Evet, bugün dertlerim var ise demek ki yarın devalarım olacak. Yani şu an gece ise demek ki bu gecenin arkasından aydınlık gelecek, gündüz gelecek. Bunu bilerek şu anda ne yapmam gerekiyor? Şu an işte hava kararmış, o zaman ışığı açmam gerekiyor. Ne yapmak gerekiyor şu an? Yani Hazreti Yusuf ne yapmıştı? Anda kalmıştı. İki şey, yani bir anda kalmak, ikincisi hiçbir şeyi eleştirmemek, kötülememek. Yani kendi kendime diyorum bunu. Ne kadar doğru, siz katılır mısınız bilmiyorum. Yani bana göre Yusuf Aleyhisselam'ın sultan olmasının sebebi anda kaldı. Şu anda ne yapması gerekiyor? Yani zindandaydı, ne yapabiliyordu? Rüya yorumluyordu, rüya yorumladı. Gelecek planları yapmaktan ziyade şu anda ne yapabilirim? Bizler de şu anki şartlarda, şu anki elimdeki mevcut verilerle ne yapabilirim?
Şu anda ne yapabilirime odaklanırsam ve şu anda yapmam gerekenin en güzelini yapabilir isem o zaman yarınlar kendiliğinden güzelleşecek. Yani hayat bir nehir gibi güzel dostlar. Hayat bir nehir gibi aktığı için bu nehir burada temizse aşağısı da temiz olacak. Bu nehir burada kirliyse aşağısı da kirli olacak. Yani <coughs> buradaki kirli ya da temizden kastettiğimiz şey ne? Bize bir sıkıntı geldi. Bu sıkıntının olması değil, bu sıkıntıya nasıl ben cevap veriyorum, nasıl davranıyorum? Ya sıkıntılar karşısında benim tepkim ne? Verdiğimiz tepkiler, yani başımıza gelen olaylara verdiğimiz tepkiler bizim yarınlarımızı oluşturuyor. Yusuf Aleyhisselam da başına gelen olaylarda şikayetçi olmak yerine bu şartlarda, bu durumda ne yapabilirim? Buna ne diyoruz güzel dostlar? Anda kalmak. Hatırlarsanız şöyle demiştik. Anda kalan onda kalır. Anda kalan onda kalır. Onda kalır. Yani o yaratıcı yaratımda kalır. Anda kalan yaratımda kalır. Yaratıcıda kalır. Bizler de efsane bir hayat istiyor isek o zaman, yani şu an kendi adıma söyleyeyim. Efsane bir hayat istiyorsam ne yapabilirim? Şu an canlı yayın yapabilirim. Canlı yayını o zaman yapabileceğim en mükemmelini yapmam lazım. Şimdi, şu anda mükemmel bir canlı yayın yapabilirsem, bildiklerimi çok güzel bir şekilde anlatabilirsem, ifade edebilirsem yarınlar güzel olacak. Şu anda, yani sanki bu son canlı yayın, sanki bundan sonra başka bir daha hiçbir şey yapmayacakmışım gibi tüm gücümü, tüm odağımı şu ana verebilirsem, şu dakikaya verebilirsem o zaman yarınlar kendiliğinden güzelleşecek anda. Şu anda ne yapabilirim? Şu an yapmam gereken şey bu şartlar altında neler yapabilirim? <coughs> Bunun için de güzel dostlar, yani bizler zihin diye bir şey var biliyorsunuz. Zihnimiz, zihin şu anda duramıyor. Ya geçmişe gidiyor ya geleceğe gidiyor. Eskiler diyor ki bugünün peynirini geçmişin faresiyle geleceğin kedisine yedirmek. Hayat dediğimiz şey güzel dostlar, hayat şu anda oluyor. Yani geçmiş hayal gibi, gelecek hayal gibi. Yani geçmiş rüya gibi, hayal gibi elimle tutamıyorum. Gelecek de rüya gibi, hayal gibi elimde tutamıyorum. Ama şu an elimde, şu an yaşayabilirim. Hayat şu anda yaşanır. Ve bizler geçmişe ve geleceğe gittiğimizde ne olmuş oluyor? Demek ki hayatı elimizden kaçırıyoruz, yaşayamıyoruz. Süheyl Erdoğan demiş ki altın derslerden başka neler yapacaksınız Halil Hocam? Altın derste de arkadaşlar bu perşembe karakter analizi eğitimine başlayacağız. Bu perşembe başlıyoruz. Onun için <coughs> yarın ve diğer günde bu oturuma devam edeceğiz. Efsane hayatı kurgulamaya devam edeceğiz. Bir gün ara verip sonrasında altın derslere devam edeceğiz ve karakter analiziyle devam edeceğiz. Şimdi aslında Bizler şu ana kadar çok şeyler elde ettik değil mi güzel dostlar? Pek çok şey elde ettik. Şimdi birisi bana bunu bir formülize et dese, nasıl olur efsane hayat dese, ilk beynime hücum eden şey ne istiyorsun bu hayattan, onu bir netleştir ve olup olmayacağını düşünmeden sonuca odaklanmak. Sonuca odaklanıyorum ama kim olarak odaklanıyorum? Biz güzel dostlar, İbn Arabi diyor ki senin sana baktığın göz ile Allah'ın sana baktığı göz aynı göz. Ve ben kendime ne olarak bakıyorum? Ben kimim? Kim olarak bu hayattan efsane bir hayat istiyorum? Yani diyelim ki bir yere gittik, bir kuruma vardık, ya bir okula vardın diyelim ki orada öğrencim var. Okula vardığında ne diyorsun? İlk önce diyorsun ki ben şu öğrencinin velisiyim. Önce kendimizi tanıtıyoruz ve o tanıtımla beraber ona göre bir ilgi görüyoruz. Yani biz kendimizi ne olarak görüyorsak güzel dostlar, yaratımın kanalı oradan açılıyor. Sen kendini ben bir ev hanımıyım diye görüyorsan kanallar, yaratım kanalı oradan açılıyor. Sen kendini bir öğretmen olarak görüyorsan kanal oradan açılıyor. Sen kendini Allah'ın yeryüzündeki halifesi olarak görüyorsan kanallar oradan açılıyor. Sen kendini ne olarak görüyorsun? Ve bir sonuca odaklandık. İki, ben bu sonuca kim olarak odaklanıyorum? Kimim ben? Ben kendimi ne olarak görüyor isem yaratıcı da beni o olarak görüyor. Bir daha söyleyeyim. İbn Arabi Hazretleri diyor ki senin yaratıcıya baktığın göz ile yaratıcının sana baktığı göz aynı göz. Yani bir tane tek bir göz var. O göz hem sana bakıyor hem yaratıcıya bakıyor. Sen sana nasıl bakıyorsan yaratıcı da o şekilde bakıyor. Ve burada diğer konuda şu oluyor. Öyleyse ben kimim? Bunu netleştirmeye ihtiyacım var. Yani okula vardım, bir okula vardım. Dedim ki işte ben Ahmet, Mehmet ama kimsin? <coughs> Kimsin? Gamze diyeyim diyor ki yarın istediğim şey için şu an yapabileceğim hiçbir şey yoksa, yarın istediğim şey için yarın yapabileceğim bir şeyler olabilir. Bugün şu durumda ne yapabilirsin Gamze diyeyim. Bu önemli şu anda. Yani şu anki şartlarda, şu an diyelim ki evindesin. Bu şartlarda ne yapabilirsin kendi hayatın için, yarınki istediklerin için değil. Çünkü güzel dostlar, eğer şu anda bugün de ben neler yapacağımı en mükemmel şekilde yaparsam yarın kapılar, kanallar kendiliğinden açılmaya başlayacak. Yani nasıl Hazreti Yusuf Aleyhisselam yarınlarda Mısır'a sultan olacağını biliyor muydu? Öyle bir planı var mıydı? O şu anda neler yapması gerekiyorsa onları yaptığı için yarın da kapılar açıldı.
Bizler şu anda, şu dakika, ben şu an ne yaparsam mükemmel olur, ne yaparsam güzel olur kendimize sorup şu anda bize düşen şey şu, çünkü hayatı şu anda yaşıyoruz. Yarın gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz. Yarına çıkıp çıkmayacağımızı bilmiyoruz. Biz şu anda yapacaklarımızı mükemmel şekilde yaparsak yarın kendiliğinden kanallar, kapılar açılacak. Kendiliğinden köprüler kurulacak. Bize düşen şey şu andan sorumluyuz biz. Yarından sorumlu değiliz. Yarınki sabah namazını kimse sana sormuyor. Yarınki öğle namazını da kimse sana sormuyor. Ama sen şu anda yatsı namazını kıldın. Şu an, şu dakika. Şu an önemli. Yani onun için arkadaşlar yarın yapacaklarım, yani yarın yapacaklarım, yarın düşüneceğim onları. Bugün yapacağım şey, bugün neler yapabilirim, bugün nelere gücüm yetiyor, bu şartlar altında neler yapabilirim. Milton Erickson güzel dostlar, biliyorsunuz Milton Erickson diye bir adam var, çağımızın en büyük terapistlerinden birisi kabul edilir. 17 yaşında çocuk felci geçiriyor ve boynundan aşağısı tutmuyor. Sadece izleyebiliyor, sadece bakabiliyor. Ve hikayesini biliyorsunuz diye ayrıntıya girmiyorum. Annesine diyor ki hastane odasındayken, anne işte pencerenin önündeki dolabı kenara çeker misin? Ve kendisi diyor ki çünkü diyor yapabileceğim başka bir şey yoktu. Güneşin batışını izlemek istiyordum. Güneşin batışını izlemeden ölseydim kahrolurdum. Çünkü başka yapabileceğim bir şey yoktu. Sadece güneşin batışını izleyebilirdim. Sonra annesi dolabı kenara çektikten sonra bu defa diyor ki anne yatağı karşıya alabilir misin? Karşı pencereye alabilir misin yatağı? Bu defa da güneşin doğuşunu izlemek istiyor. Çünkü yapabileceği başka bir şey yok. Bize düşen şey şu anda, şu anda ne yapabilirim? Yarınki planlarım için şu an ne yapabilirim değil. Şu koşullarda, şu durumda ben ne yaparsam mükemmel olur. Şimdi şu anda canlı yayın yapıyorum. Bu canlı yayını mükemmel yapabilirsem işte bu hayat bu, efsane hayat bu. Yarını yarın düşüneceğim. Şu anda yani yarın grip olabilirim. 6 ay sonra kanser olabilirim. Bilmiyorum ki onları. Kanser olursam onu o gün düşüneceğim. Şu an kanser olurum diye ilaç almam. Teşekkür ediyoruz Birsen Hanım. Verdiğin destek için. Çok sağ ol. Allah sana ve burada olan tüm güzel dostlara 900 bin katını versin diyoruz. Evet. Şimdi böyle bir formüle gidecek olacak olursak arkadaşlar. Bir, ben kimim? Ne olmak istiyorum? İki, ne olursa efsane bir hayat yaşamış olurum. Onu netleştirmem, onu resmetmem ve resim olarak görmem önemli.
Üç, şu anda ne yapabilirim? Ve güzel dostlar, şöyle düşünelim. Yaratıcı her şeye hakim. O her şeye hakim. Her şeye hakim olduğu için bugüne kadar sana verilen şeyler de onun müsaadesiyle verildi. O her şeye hakim. Diğer şeyimiz, ben bugüne kadar verilenlere şikayetçi miyim yoksa minnettar mıyım? Diyor ki Epiktetos'un bir kitabında okumuştum arkadaşlar. Çok etkilendim gerçekten. Bundan önce de defalarca anlatmış olabilirim. Epiktetos diyor ki, yani siz bir misafirliğe gittiniz. Siz bir misafirliğe gittiğiniz zaman ev sahibi sizin için en güzel hazırlıkları yapar. O en güzel hazırlıkları yapar ve sen diyelim ki şu anda bir misafirliktesin ve misafirlikteki ev sahibi senin için güzel bir yemek ikram etti. Sen güzel bir yemek geldiği sırada ya kebap mı getirdin, ya, balık yok muydu dedin diyelim ki. Sonra yemekten sonra ev sahibi senin için meyve ikram etti. Elma getirdi. Sen dedin ki ne elma mı? Armut yok muydu ya? Muz yok muydu dedin diyelim ki. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Sonra meyveden sonra ev sahibi senin için tatlı getirdi. Sen dedin ki ya, baklava mı getirdin ya? Künefe yok muydu? Yani sana ikram ettiği her şeyden şikayetçisin. Bir üst fazla, bir daha fazlasını istedin. Böyle bir durumda diyor o misafir senden rahatsız olur ve bir daha davet etmek istemez ve ikramlarını sunmak istemez. İşte diyor sen bu dünyaya geldin ve dünyanın sahibi. Sen dünyada misafirsin ve dünyanın sahibi diyor. Sen geldiğinde zaten en güzel hazırlıkları yaptı senin için. Dolayısıyla bizler şu an için bize verilen ikramlara teşekkür eder isek güzel dostlar, bu defa ev sahibi daha güzellerini ikram etmek isteyecek. Kıymet biliyor diyecek. Ama biz gelen her ikramda ondan şikayetçiysek sen olsa nasıl davranırsın? Eve bir misafir aldın ve misafir için evi temizledin. Misafir geliyor diye güzel kokular sıktın. Misafir geliyor diye güzel yemek hazırladın. Güzel meyveler, çerezler, tatlılar aldın. Her şeyin en güzelini sana göre, gücün neye yetiyorsa ona göre en güzelini yaptın. Ve gelen misafir her aldığı ikramda şikayetçi ise onu bir daha davet etmek ister misin? Ya da onu ikramda bulunmak ister misin? Bize düşen en önemli noktalardan birisi de güzel dostlar, şu an nelere teşekkür edebilirim? Şu an nelere minnettar olabilirim? Şu an. Ve kendi kendime söylediğim şey güzel dostlar, ben bugünden sorumluyum. Bugün yani şu dakika, şu saatten sorumluyum. Öyleyse şöyle hani olumlamalar yapıyoruz ya, olumlamalar sadece benim niyetim neydi? Efsane bir hayat için, efsane bir hayat için bilinçaltını ikna etmem önemli. Bilinçaltını ikna etmek için de Onu ikna edecek şekilde hareket etmem lazım. Bugün sabah kalktım ve diyorum ki sadece bugün neşeliyim. Sadece bugün kimseyi eleştirmeyeceğim. Yani Yusuf Aleyhisselam hiç kimseyi eleştirmemişti değil mi güzel dostlar? Kimseyi, kendisini kuyuya atanları eleştirmedi. Kendisini iftira atıp kendisini zindan atanları eleştirmedi. Şimdi bizler de güzel dostlar desek ki sabah kalktık bugün hiçbir şey eleştirmeyeceğim. Sadece bugün ne diyoruz güzel dostlar buna? Enerji kaçakları. Yani ben dikkatimi nereye verirsem orası büyüyecek. Ben dikkatimi dışarıya verirsem, dışarıdaki insanlara, dışarıdaki olaylara verirsem enerjimi oraya vermiş olacağım ve orayı büyütmüş olacağım. Öyleyse ben kendime dikkatimi vermem lazım. Onun için de diyorum ki bugün sabah kalkıyorum. Sadece bugün neşeliyim. Sadece bugün coşku doluyum. Sadece bugün mucizelere hazırım. Sadece bugün hiçbir şey eleştirmeyeceğim. Sadece bugün keyifliyim. Sadece bugün. Sadece bugün dediğimde bilinçaltım için bu kolay gelecek. Evet ya bugün yapabilirim. Sadece bugün. Yapabilir miyiz bir hanım, ne dersiniz? Sadece bugün. Aylin ne dersin? Sadece bugün. Her gün sabah bunu diyebilir miyiz? Efsane bir hayatı kurgulamak için sadece bugün coşku doluyum. Sadece bugün. Sadece bugün keyifliyim. Sadece bugün olup biten her şeye razıyım. Sadece bugün. Böyle dediğimiz zaman bilinçaltımız için bu kolay gelecek. Ya sadece bugün. Sadece bugün eleştirmemek kolay. Bizim için güzel dostlar dışarıyı eleştirmek, dışarıya bakmak, biz buna çok alıştık. Alıştırıldık. Yani otomatiğe bağlandı birilerini eleştirmek, birilerini kötülemek. Otomatiğe bağlandı ve o kadar çok yaptık ki bu bizim için otomatik bir şeymiş gibi. İşte o da bizim için yani çok ciddi bir enerji kaçağı oluyor. Yani diyelim ki 100 birim bir enerjim var. Kendi hayatım için, yaratım için kullanacağım 100 birim enerjim var. Biz bu 100 birimi 90 birim dışarıya kullanıp 10 birim kendimize kullanıyoruz. İşte o da bizim için efsane hayat oluşturmuyor. Eğer gerçekten efsane bir hayat oluşturmak istiyorsam dikkatim kendimde olması lazım. Enerjim nerede? Dikkatim neredeyse enerjim orada. Dikkatim nerede? Eleştirdiklerimi, birilerini eleştiriyorsam bu şu demek. Demek ki dikkatin dışarıda. Enerjini oraya veriyorsun, yani orayı büyütüyorsun. Benim dikkatim nerede olması lazım? Efsane bir hayat için kendimde olması lazım. Çünkü güzel dostlar gerçekten hiçbir şeyi, hiç kimseyi değiştiremezsin. Dışarıyı asla değiştiremezsin. Dışarıda bir kişiyi bile değiştiremezsin. Kendi çocuğunu bile değiştiremezsin. Kendi eşini, en yakın arkadaşını, seni en çok seveni bile değiştiremezsin. Sen senden başka kimseyi değiştiremezsin. Yani dışarıyı nasıl olsa değiştiremeyeceğiz. Dışarıya dikkatimizi vermenin esprisi ne o zaman? Benim bu hayatta değiştirebileceğim tek bir kişi var. O da benim zaten. Öyleyse dikkatimi kendime vereyim. Ve dikkatimi nereye veriyorsam Orası büyüyor ise o zaman neyi büyütmek istiyorum? Kendimi büyütmek istiyorsam kendime dikkatimi vereyim. Enerjim kendimde olsun. Onun için de sabah kalktığımızda diyelim ki güzel dostlar, sadece bugün. Sadece bugün keyifliyim. Sadece bugün minnettarım her şeye karşı. Yaratıcının her şeyi benim güzelliğim için yaptığını biliyorum ve bundan razıyım. Onun için hep tebessüm halindeyim. Sadece bugün. Sadece bugün Aylin. Sadece bugün. Sadece bugün. Ve diğer, eğer efsane bir hayatı formüle edecek olursak güzel dostlar, diğer en önemli nokta da şu: bunları yazmak. Sadece bugün sözlerini de yazmak. Efsane bir hayat istediğinde o hayat ne senin için, ne diyorsan onu da yazmak. Ve sen kimsin? Ben kimim? Sen kimsin? Kim olmak istiyorsun? Buna karar verdiğinde bunu da yazmak. Hem de binlerce defa, defalarca yazmak güzel dostlar. Enerji, yani evrendeki frekans, senin frekansın ne zaman uyumlu hale gelirse o zaman isteklerin gerçek olacak. Senin frekansın evrenin frekansına ne zaman uyumlu hale gelirse o zaman isteklerimiz gerçek olacak ve bu hangi saatte gerçek olacak bilemeyiz. Onun için bugün yazıyorum, bugün akşam yazdım, yarın öğlen yazabilirim, diğer gün ikindi yazabilirim, diğer gün sabah yazabilirim. Mümkün olduğu kadar çok yazmak. Biliyorsunuz yazılan şeylerin gerçekleşmesi gibi bir özelliği vardır. Aylin işte bu hocam demiş. Ne demek acaba işte bu? Neyi kastettin? İşte bu. İşte bu. Hep beraber yapıyoruz değil mi güzel dostlar? Hep beraber. Ve yarın olayı birazcık daha derinleştirmek istiyorum. Yarın olay biraz daha derinleşerek devam etsin istiyorum. Bugün o zaman özetleyelim ve vedalaşalım. Ne dersiniz güzel dostlar? Sen kimsin? Bunu belirle. Sadece sonuca odaklan, nasıl olur diye onu düşünme. 2, 3, anda kalalım, anı yaşayalım. 4, hiçbir şeyi eleştirmeyelim. 5, sadece bugün olumlamalarını yapalım. Ve şu ana kadar bize ikram edilen her şeye minnettar olup teşekkür ederim. Ben de sizler burada olduğunuz için güzel dostlar, şu anda, tam şu anda beni duyan herkese minnettarım, teşekkür ediyorum. Beni böyle sevgiyle, ilgiyle dinlediğiniz için, her koşulda yanımda olduğunuz için güzel dostlar, lütfen sizlere olan saygımı kabul edin. Ve her zamanki gibi sevgiyle kalın. Hatta tutkuyla kalın. Yarın saat 10'da aynı saatte tekrar buluşuruz güzel dostlar. Sevgiyle.